Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim konu, geçenlerde bir kovanımız vardı. Ee, bununla ilgili bir video yapmıştım. Yaklaşık iki hafta önce. Ee, bu kovanımızda ana arı iki farklı yere yavru atmıştı eğer hatırlarsanız. Ee, bunun da sebebinin ne olduğunu sormuştum ben. Ee, çok güzel yorumlar geldi. Ee, gayet de mantıklı açıklamalar vardı bunların arasında. Ee, o kovanın iki ayrı yere yavru atan anayı bir birleştirdim. <clears throat> Aradaki e, bölme tahtasını, daha doğrusu ben kağıtla bölüyorum da <clears throat> o bölme kağıdını aradan aldım, birleştirdim ee, ve ona bir takviyede bulundum. İki çıta kapalı yavru başka arılardan ee, bir takviyede bulunduk. Evet. Şimdi arımız gösteriyorum şimdi. Oldukça zayıftı. Birazcık da buna tabi yani kapalı yavru verdik ama e, biraz da şey yaptım ben buna. Arı silkeledim. Şimdiki durumuna bir bakalım. Ne alemde. Şu çıtalar sizi aldatmasın. Bunları ben fazlalık olarak koymuştum da. Evet. Gayet güzel polen getirmeye başlamışlar. Polen geliyor. Gördüğünüz gibi poleni doldurmuş. Şerbet veriyorum. Besleme yapıyorum. Anayı teşvik için besleme yapıyorum. Körüğü de yakmadım ama şöyle anası da burada. Gayet de güzel bir anası var. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buralar hep günlük yavru atmış. Gayet güzel çalışması. Bunu fazla rahatsız etmeyelim. Şöyle yaklaştıralım bunları da.
Biraz da aslında ben kovan temizliği yapıyordum arkadaşlar. Kovan temizliği yapıyordum. Tabi arada yağma için hareketlendi. İster istemez öyle bir sıkıntı oldu. Kek vardı, onu da bırakayım şuraya temelli. Şu şerbetliğin içine bırakayım şöyle, buradan devam etsin bu arkadaşlar. Şimdi şöyle bırakayım ben buraya, buradan devam etsinler. Şimdi değerli arkadaşlar, burada aslında vurgulamak istediğimiz konu, şimdi genelde böyle şeyler çok bilmiş arıcılarımız hep işte şeyleri gösterirler. Ee, nedir onun adı? On çıtalık arılar. İşte efendime söyleyeyim, arı şöyle uçuyor, böyle kaçıyor filan falan. Bizim öyle bir derdimiz yok. Biz kendimizi öğreniyoruz. Bilmediğimizi soruyoruz. Bildiğimizi yapmaya çalışıyoruz. Bundan insanlar faydalansın istiyoruz. Şimdi burada e, güçlü kolonileri tabii ki bala götüreceğiz. Amacımız bal almak falan ama <clears throat> burada birazcık da e, şey olayı var. Yani koloniler hep birlikte bala gitsinler, hep birlikte sezonu yakalasınlar. Asıl amaç o. Bizim gayemiz de o. Yapmak istediğimiz şey o. Zayıf kovanların e, birazcık takviye yapıp onları da hareketlendirmek e, en mantıklı davranış değerli arkadaşlar. E, siz de arılığınızda bu tarz zayıf kovanlarınıza, kolonilerinize küçük takviyelerle onları hareketlendirip onların da sezona yetişmesini sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bereketli bir yıl diliyorum. Hoşça kalın.